Evet. Selam dostlar. Güzel bir rotayla karşınızdayız. Soğukpınar ayrımında şu an Bağlı bölgesinden otellere çıkacağız. Orman içerisinden çıkarak oradan tekrar Kirazlıyayla'ya ormandan iniş şeklinde. Kimlerle beraberiz? Oğuz Adventure. <laughs> Ta- takip edin bu adamı.
Merhaba.
Serhat beraberiz. Ee, kalanları da Oğuzcum söyleyebilir.
Valla arkadaşımız geçen gün karşılaşmıştım. <laughs>
İlk defa tura çıkıyorlar. Mehmet ve Gökhan abiyle beraberiz.
Evet, bugünün bir özelliği var. Abi ekipte hiçbir tane akıllı adam yok. Evet. Ona göre izleyin yani bak.
Yok. O zaman devam ediyoruz.
Evet.
İyi seyirler. Ne yapıyoruz? Arazideyiz, ormanlardayız. Plakayla bir işimiz yok buralarda. Bizler de plakamıza saygı duyup kapatıyoruz. Devam mı? Haydi bakalım.
Evet. Tırmanmaya başladık.
Evet, beş motosiklet yola çıktık. Rota biraz zorlu, sert bir rota. Buraya kadar bir şey yok henüz. Fakat yukarıda üst tarafta iki bölge var. O iki bölge çok tehlikeli, çok dik ve yerde çok büyük kayalar var. O kayaların üzerinden tırmanış şeklinde Uludağ Oteller bölgesine çıkıyorsunuz, çıkabiliyorsunuz. Daha önce defalarca yapmış olduğumuz bir rota. Hatta bununla ilgili benim bir videom var. Uludağ Vlog videosu. Onu buraya bırakıyorum. Bu videoya da bakabilirsiniz. Bağlı'dan oteller bölgesine tırmanışa kadar olan kısmı aynı bu rotanın. Orayı yapacağız. Sonrasında rotayı değiştireceğiz. O videoda Zeyniler köyüne iniyorduk. Burada Kirazlıyayla tarafına ineceğiz. O oldu, sorun mu var?
Yok yok, sorun yok. Bir numara attım birine.
Anladım. Hadi bas. Evet, rotamız bu şekilde. Ben kendimi kurtarsam iyi olur. Ormancıların odun kesim işlemleri devam ediyor. Yılın bu zamanlarında sahipli bir av köpeği gördüm. Avcılar olabilir buralarda. Evet. Ford Truck.
Hadi eyvallah.
Hop. Oh. Ağaç ayağıma dolandı.
Kolay gelsin. Evet, geçtik oradan da. Macera sürüşlerinin birer parçası. Burada hatırlarsanız <laughs> geçen hafta patlamıştık. Dallardan motorları yatırmıştık bayağı bir. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir çıkış yapmış. Buralarda diklik başlıyor.
Bak biri kaldı bile. Ne oldu abi?
Oh, evet.
Ben geriden salıp deneyeceğim. Bilerek yavaş geldim.
Arka lastik çok benim şişik. otuz yapmış.
Ha, orada ayarla istersen. Bak Ser- Serhat çıktı oraya kadar.
Burada.
Helal olsun ona. Bak.
Sağdan mı düz mü gidelim?
Vallahi ya burası da fena durmuyor şu anda. Buradan hızını alırsan kurtarırsın ya da ya da şuradan sağ yapıp.
Düz, düz çıkalım ya. Bak buradan da güçlenerek çıkabiliriz. Böyle gelip gaz açıp geri dönüp de hızlanarak çıkmak lazım.
Evet.
Mehmet çok zorluyor ya. Gereksiz zorluyor.
Mehmet salıp tekrar vurması lazım. Öyle olmaz.
Aynı fikirdeyim. Evet, aynı fikirdeyim.
Ben ilk bir şurayı deneyeceğim ya. Fena durmuyor.
Ben de öyle istiyorum. Evet, buradan gaz açıp sol soldan şurada lastik izinden.
Evet.
Evet Serhat.
Serhat iyi çıktın oraya kadar lan.
Tam yumuşak ya, takıldı orada, kaymaya başladı biraz.
Hı.
Şu aradan değil de bir sağdan biraz hız alıp devri kaybetmeden gider bence. Şimdi deneyeceğim.
Ben ama biraz bekle. Mehmet var.
Mehmet orayı açsın, ben de deneyeceğim. Şuradan dik.
Gelme ya. Buradan biraz ya alet boğuluyor. Teker de zorluyor. Yumuşak toprak ya.
Bir, bir şurayı denerim, bir sonra şurayı denerim. Ben buradan çıkmıştım en son.
Evet, ben de sağdan çıkmıştım, onu hatırlıyorum. Beraber çıktığımızda da soldan çıktık hatırlıyorsan.
Aha, aha. Değişmiş ama değil mi burası?
Ama düz yapalım.
Bak o zamanki gibi durmuyor.
Sağ tarafta bir yol açılmış.
Evet.
Biz yıllar önce burada A T V'lerle geldiğimizde sağ tarafta yol yoktu, orman içinden gidiyorduk. Burası çok çamur oluyordu. Ama buradan bildiğin yol olmuş artık. Ağaçları bile kesmişler yani, yol yapılmış.
Hadi deneyelim. Çocuk açtı yolu, deneyelim bakalım.
O zaman sen yapıştır abi.
Ben vurayım mı önce?
Vur vur.
Şu Burak'ın olduğu yerden vuracağım çünkü patinaja hiç düşmemem lazım. Evet, vuruyorum. Bol şans bana.
Hadi Volkan.
Hop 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 tıkandı.
Yemedi.
Sağdan gitti.
Sağ taraf sanki daha mı güzel Oğuz? Sağ taraf daha güzel Oğuz.
Evet, sağda bir de döndükten sonra durma şansın da var orada.
Bak Serhat kurtardı. Oğuz ben çıkıyorum.
Git git.
Kayıtı kayıt al.
Kayıt bekle. Git abi.
Evet. Oo, oo, oo.
Burak abi deniyor. Düzden çıkamıyoruz.
Oo.
Ben bir daha deniyorum.
Evet devam et abi. Çok güzel. Motor yemedi.
Ulan var ya. on numara çıkıyordum. Vites ikiye geçti kendi kendine. <laughs> Tam şurada kaldım.
Hero yapıyor ara sıra.
Vallahi ya. Biraz dinleneyim.
Evet. Gökhan Kral gidiyor. Evet. Mustafa Uz. Mustafa Uz'a selam olsun. Tam şu bölgede beni yoldan dışarı çıkarmıştı. Hızını almış motorla gelirken. Uludağ Vlog isimli videoda var. Selam olsun. Mustafa hocam, tam olarak aynı yerdeyim şu an. Böyle buradan geçerken görünce bir aklıma geldin. Selam vereyim dedim. Bugün bir Kasım. bir Kasım tarihinde Bağlı rotasını yapmaya çalışıyoruz. iki yüz C C motorlarla dişe diş, kana kan, bıçağa bıçak bir mücadele örneği.
Boşta mı o?
Evet, temiz hava.
Debriyaj mı yaktı yoksa?
Mükemmel temiz bir hava var şu an dostlar burada.
Sen de.
Ha gayret, ha gayret. Koç gibi tuttu ve vallahi koç gibi. Boynuzlardan yakalayıverdi.
Helal. Evet mola. Gelin beyler kütüğe. Nereye gidiyorsun kral, gel. Sana burada çok güzel bir masif bir koltuk buldum. Masif. Evet Serhat'cığım, yorumları alalım.
Evet abi. Yorumlar ne? Ya bir negatifim var sadece. Abi senin motorda marş kontağı var ya, kırmızı aç kapa. O yok. O çok tehlikeli bir şey.
Uh.
Yani ben mesela yokuş aşağı ineceğim diyelim, saçmaladım. İlk refleks onu kapatıp sonra ne yapıyorsam yapıyorum.
Onu ben de çok kullanıyorum, evet.
Önemli abi o.
Çok önemli.
Ya da yokuş aşağı aynı şekilde.
Evet Oğuzcum. Sen de var gerçi.
İki adım motor ittirdim, ben bittim abi.
Eyvah. Neyse delikanlı gibi çıktı o zaman, helal olsun. Ben diyordum o Oğuz kardeş bir yoğurt markası mı acaba dedim.
Evet, zorlandı ama çıktı.
Değilmiş abi, gördüm.
<laughs> Sataşma var abi şu anda.
<laughs>
Abi öyle başlamadık mı?
Evet.
Oldu mu düşen bu arada?
Evet Mehmet, yorumlarını alalım.
Abi çok iyiydi.
Harika iklimde.
Daha önce çıktık da bu sefer çamurlu olduğu için çıkamadık.
Evet, bu sefer bir zor geldi bana ya.
Çok zorladı bizi.
Zorladı yani.
Onun dışında güzeldi. Böyle olması da ayrı bir zevk veriyor.
Sen e, kaç doğumluydun?
iki bin bir.
Vay.
iki bin bir. Ha, sen Banu Alkan'ı falan bilmezsin değil mi?
Yok abi.
Ha, öyle bir yatışı var onun da.
<laughs>
<laughs> Afrodit yatışı.
Ee, yorulduğum için.
Hı hı. Evet, mikrofonu Gökhan Kral'a uzatalım.
Evet.
Ya, ben niye neyi kral oluyorum?
Evet Gökhan Kral.
Ben anlamıyorum.
Dolarken şöyle bir yorum yap bakalım.
Ne diyeyim? Aga şimdi bu yapraklar çok güzel bak, tamam mı? <laughs> Şu an konu konu yaprağıma kadar geldi. Gerçekten şu zemin çok yordu bizi, zorladı.
Evet, biraz zorlu ama.
Vallahi.
Ama abi hiç merak etme, en kolayı buydu. Daha zorlaşacak yani.
<laughs> Birazdan daha zor.
Yani bilmiyorum da aşırı derecede batıyor yani. Buraya gerçekten profesyonel bir lastikle gelmek lazımmış.
Evet abi, çok şey ya.
Evet. Yok, şaka bir yana senin lastiklerin de buraya çıkmak için
Abi lastik net
Yani.
yetersiz zaten.
fark ediyor.
Ha?
Yani o yarıda kaldım mesela, çıkamadım yukarı.
Yani senlik bir durum yok.
Ee,
Lastikle de alakası var abi.
Aramızdaki en dişsiz lastik sendeydi abi.
Parmağımın tam ucundan şöyle gelip.
yapacak bir şey yok abi. Bir dahakine tecrübeleniriz.
Evet.
Hallediler.
Bu işler böyle böyle başlıyorsun işte. Yapacak bir şey yok.
Evet, at abi.
Şurada hafif düzlük var ya abi. Orada gazını aç, sen buraya çıkarsın.
Evet, o kilit nokta orası.
Evet, orada hızını alıyorsun. Bir de şurayı düzgün döndün mü bir daha gerisi gelir.
Önden çıkan kişi olarak abi orada yolu biraz daha atmış olabilirim.
Çok yaşa. Şimdi oraya değinecektim ben de.
Hı hı.
Bak bu çok büyük bir faktör. İlk çıkan abi bozulmamış yerden çıkıyor. Tereyağından kıl çeker gibi. Arkadakiler o harmanlanmış, yani traktör çalışmış toprakta gitmeye çalışıyor.
Evet. Demlenmiş.
Yanlış mıyım?
Öyle öyle. Öyle abi.
Traktör gibi çalışıyor makineler burada.
Gerçi şöyle etti, çıkamadı.
Bozdu zaten. Çıksa daha iyiydi.
Aynen. Aynen.
Çıksa daha iyiydi.
Abi keşke sen hep deneseydin lan.
Abi ben çıktım ya.
Oğlum sen ittirdin lan.
Tamam da biraz bekledim ama çıktım.
Macera devam ediyor.
Güzeldi güzeldi. Bir ilk etabımızı tamamladık abi.
Bir de bizim Sercan şey yapmış buna. Biraz daha böyle kalın diş atmış arkaya. Bu daha asfalta yönelikmiş.
Ha.
Ha, o da o da etkiler.
Ha, o lastiği yapmış mesela, bu üzerinde kırk dört ise kırk altı yapmış. Ha niye öyle yaptı dedim, şimdi görüyorsun faydasını bak. Buralarda işe yarıyor işte.
Hı hı.
Evet, evet.
Dişli lastikte oldu mu çekirge gibi çıkar.
Tabii tabii.
Bak.
Karşıya kadar gitti yalnız ha. Yalnız jandarmalar duymasın ha.
Mehmet bir şey diyebilir miyim?
Sen böyle yapınca dedim mermiyi mi izliyorum?
Mehmet bir şey diyebilir miyim? Gülüşüne <laughs> çok güzel güldün. Mermiyi takip ediyoruz.
Abi var böyle bir şey.
Gel gel.
Ah.
Duyarlar.
Hazır mısın kral?
Hazırım. Ne yankılanıyor be.
Ne güzel değil mi küçücük? Küçük şefin özel silah.
Hareketi yaptım yalnız.
He?
Güzeldi. Hareketi yaptım. Barut kokusunu da alan bir daha bırakamıyor ya.